Sadece X uzunluğundaki K L aralığının sürtünmeli olduğu yatay düzlemde sürtünme katsayısı sıfır nokta dörttür. Şekildeki gibi yedi metre bölü saniye sabit hızla hareket eden iki kilogram kütleli cisim, yay sabiti iki yüz Newton bölü metre olan yayı en fazla sıfır nokta beş metre sıkıştırabiliyor. Buna göre X uzunluğu kaç metredir? İlk enerjisi bakın cismimizin kinetik enerjisi bir bölü iki çarpı iki çarpı yedinin karesi kırk dokuz, kırk dokuz jüldür. kırk dokuz jülle cisim harekete başlıyor. K L aralığında enerjisinin bir kısmını sürtünmeye harcayıp yayı bakın, e, en fazla sıfır nokta beş metre sıkıştırıyormuş. Bu durumda kırk dokuz eşittir. Bakın enerjisinin bir kısmını ısıya harcayıp kalanıyla da yayı sıkıştıracak. kırk dokuz eşittir. Isıya harcayacağı enerji sürtünme çarpı x yolu, yani K M G çarpı x artı bir bölü iki K x kare olur. kırk dokuz eşittir. Sürtünme katsayısı sıfır nokta dört çarpı iki çarpı on çarpı x'i bilmiyoruz. Artı bir bölü iki yay sabiti iki yüz çarpı sıfır nokta beş, yani bir bölü ikinin karesi bir bölü dört yapar. Buradan kırk dokuz eşittir. Burası sekiz yapar. sekiz çarpı x artı elli yirmi beş yapar. yüz bölü dört yirmi beş. sekiz x eşittir kırk dokuz eksi yirmi beş yirmi dört olur. X buradan üç metre çıkar. Doğru cevap A seçeneği olur.